Gaziantep Nurdağı'ndan geldim. Sabah karşı kalkarken deprem anında kaçmaya çalışırken bina çöktü işte. Sonra orada yanımızda telefon vardı. Telefonla birilerini aradık. Yardım çağırdık. Bizi kurtardılar.
Ne kadar kaldın enkaz altında Enes?
8-9 saat falan.
Evet Enes, ameliyata girmeden önce bir isteğin olmuş. Ne isteğin oldu?
Telefon istemiştim.
Nasıl bir telefon görebilir miyiz? Bakın bir göster bu telefon. Evet. Nasıl oldu o süreç?
Biraz zorluydu. Ağrılarım vardı.
Evet.
Ameliyata girdim. Telefonum yoktu. Hemşire ablalar da sağ olsunlar telefon hediye aldılar.
Taktınız mı?
Enkazdan çıktık, 8 saat kadar oradaydık. Kardeşimle aynı odadaydık zaten. Buraya yengemin kardeşinin arabasıyla gelmiştik. O öyle. Buraya geldik. Burada işte kardeşim ameliyat oldu. Şu an yani bir ellerimde biraz yara vardı. Onlar da geçti. Bir de belimde çatlak varmış.
Yapılan tetkiklerin neticesinde omurgasında birden fazla seviyede kırık tespit ettik. Buna bağlı omurgada eğriliği ve bir miktar kamburluğu gelişmişti. Buna istinaden ameliyat gerçekleştirdik. Ameliyatında omurgaları vidalarla tutarak işte kamburluğun üstesinden geldik. Aynı zamanda füzyon ameliyatı yapmadık. Yani hastamızın boyun uzamasına bir aksaklık gelişmesin diye ileride çıkabilecek gibi vidalar yerleştirdik. Şu aşamada o eğriliğini düzelttik, kamburluğu düzeldi. Hastamızı hareketlendirdik, yürümeye başladı, her şey yolunda gitti. Bundan sonra takip edeceğiz. İlerleyen dönemde tekrar belirtiyorum. Bu içerisine yerleştirdiğimiz vidadır, işte rotlardır gibi bir takım malzemeler var. Onları çıkartarak tekrar omurga büyümesinin devamını izleyeceğiz, gözlemleyeceğiz. Hastamız artık taburculuğa da hazırdır diye düşünüyorum. Yani şey yaptık, yürüttük, dolaştırdık. Keyfi de yerinde, ağrısı yok. İşte hastanemizde rahat bir süreç geçirdi. Yani konforlu görünüyor. Yani artık taburcu olabilir diye düşünüyoruz.
Bilgehan hocamla bu ameliyatı beraber gerçekleştirdik.
Hastamız gayet iyi. Sağlıklı bir şekilde taburcu etmeyi bugün planlıyoruz.
Enes bize geldiğinde hocalarımızın bahsettiği gibi belinde çoklu kırık vardı. Ameliyatını güzel bir şekilde gerçekleştirdik. Tedavisi aslında bitti ama biz onu hemen bırakmıyoruz. Bizim hastanenin evladı gibi oldu Enes. Abisi Mehmet keza öyle. Tedavisi bitip onlar bir yere yerleşene kadar da bundan sonraki süreçte Ramada Otelimizde ağırlayacağız. Biz Enes'i kolay kolay bırakmayacağız gibi duruyor. Arkadaşlar, özellikle çalışan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bizden habersiz bile kendi aralarında para toplayıp ufak tefek hediyeler almışlar. İnsanımızın bu duyarlılığı bizim için çok değerli. O yüzden çok mutluyuz. Keşke böyle hadiseler yaşanmasaydı ama biz de elimizden gelen desteği vereceğiz. Ömür boyu Enes benim kardeşim. Şu an aslında iyileşti, yürümeye başladı. Bundan sonraki süreçte aile kendine bir yer bulana kadar bizim kontrolümüz altında. Eğitimleri özellikle yönetim kurulu başkanımız tarafından eğitimleri ve konaklamaları yönetim kurulu başkanımız tarafından karşılandı. O konuda rahat olsunlar. O bizim bir evladımız olarak devamlı kalacak. Abisi de Enes de artık bundan sonra bizim kanatlarımızın altında.
Teyzem çok geçmiş olsun. Allah'ım bir daha yaşatmasın bize böyle bir acı.
Geçmiş olsun Enes. Allah şifalar versin. İnşallah iyileşirsin en kısa zamanda.